Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün sizlerle birlikte örümcek oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi resmen kızlar takımı olduk. Bakalım kim seçilecek? Çok merak ediyorum gerçekten. Olamaz. Bir masanın etrafında toplandık arkadaşlar. Ve bir örümcek geliyor. Gerçekten çok korkunç. Hangimizi seçecek acaba? Hayır hayır, lütfen beni seçme. Yanımdaki kız seçildi. Ne oluyor onu şimdi arkadaşlar? Ne oldu acaba arkadaşlar? Çok korktum. Amcamızla birlikte kamp yapıyormuşuz. Konu nasıl buralara geldi? Şey mi geliyor yoksa? Sesi duydunuz mu? Evet arkadaşlar, amcamız gidip bu sesi kontrol edecek. Umarım kötü bir şey yoktur. Ne oldu? Kuş mu? Ay. Yanımızda. Arkadaşlar ne yapacağız biz şimdi? Hemen şu eve girmeliyiz. Ha, bir anahtar buldum. Hadi çık. Yeşil anahtar neresi için ya? Kulübenin mi acaba? İçeride bir şey mi görürüz? Hayır lütfen. Bir örümcek geliyor. Olamaz arkadaşlar. Ha, yeşil anahtar. Yeşil anahtarı almam lazım. Geliyor. Hayır lütfen. Arkadaşlar yeşil anahtarın kapısını buldum. Hemen açalım. Değil mi gerekli? Kaçın kaçın. Bunları bir açalım.
Hayır. Arkadaşlar. Bir gerekliymiş. Hemen yukarı çıkmam lazım. Bize geliyor, bize geliyor. Turuncu anahtarım var. Nerede şunun yeri? Mavi anahtar. Burada bir yer var. Ah, hayır, onu bırakmıştım ya. Tamam. Şimdi gidip geri alacağım arkadaşlar onu. Arkadaşlarımı kurtarmam lazım. Tek başka hiçbir şey yok. Nerede olduğunu bilmiyorum. Hemen alalım şunu. Sanırım çok yakında. Burayı açalım hemen. Turuncu anahtarın yerini buldum. Tamam, hemen gidip turuncu anahtarı alalım o zaman arkadaşlar. Hayır, alınmış. Eyvah arkadaşlar, ne yapacağız? Ay, hadi hadi açın lütfen orayı. Ne? Mavi anahtar mı? Mavi anahtarla ne yapacağız ya? Sarı anahtarı buldum. Sarı anahtar mıydı şurası ya? Turuncuydu sanki bu. Turuncu. Ay arkadaşlar ne olacak şimdi ya? Burada bir şey var mı? Geliyor, geliyor. Kendi üstüme kapattım. Kendi kapattım. Sarı anahtar nerede lütfen? Şöyle bir inelim ya. Ne bu? Ah. Hayır olamaz. Burada sıkışacağım. Ne? Bir var mı acaba? Arkadaşlar nereye koydular ya? Kırmızı anahtar. Ama bu zaten bu odaydı. Eyvah, birini daha yakaladı. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Geliyor. Beni burada görmesin lütfen, lütfen. Ay arkadaşlar umarım beni burada görmez. Ne yapıyor orada? Bana mı bakıyor yoksa? Hayır, gördüm. Kaçın kaçın kaçın. Ha, biri bir şey açtı.
Hemen gidip bakmalıyım yukarıdaki yere açın, açılıyor mu acaba? Nasıl bulmuştum ama anahtarı kimde bilmiyorum. Hayır ya, turuncu anahtar kimde arkadaşlar? Bize turuncu anahtar lazım. Hani? Buraya gelebiliyor mu acaba? Yakalayacak beni, yakalayacak beni. Kaçın kaçın, çabuk kaçın. Hadi. Artık sadece mor anahtarı bulmak kaldı. Bunu da vursak. Aha, sarı anahtar ya. Onu bırakmıştım. Arkadaşlar neyi bıraktıysam şu an ona ihtiyacım var ya. Aha, sarı anahtar, sarı anahtar buldum. Sarı anahtarı buldum. Evet arkadaşlar, mor anahtarı da buldum. Ve kaçmayı başardım arkadaşlar. İnanın çok mutluyum gerçekten. Sonunda kaçmayı başardım örümcekten arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceliydi benim için. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.